Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle Akrep Burcu kadınlarını Kasım ayı enerjilerine bakacağız. Bakalım e, neler söyleyecekler bize kartlarımız, hangi enerjilerde olacağız ve e, neleri tavsiye edip neleri tavsiye etmeyecekler. Bunları yorumlayacağım sizler için. Tam on bir tane farklı destem var. E, evrenden ve sistemden en doğru bilgiyi almak adına niyet ediyorum ve dilerseniz haydi gelin hep beraber başlayalım. Çünkü on bir tane fazla e, olduğu için destemiz birazcık böyle karıştırırken ve e, seçerken zaman geçecek. Dilerseniz ileriye sardırabilirsiniz. Bayağı karışık başladım bu sefer. Karışık karışık destelerden değişik yerlere koyuyorum. Niye böyle bir şey yaptım <laughs> acaba? Bakalım Akrep Burcu kadınların aklı karışık mı? Sanki bana öyle gibi geldi. Bir de bunu Yay burcu erkeğinde yaptım. Onda da öyle bir karışık enerji vardı her nedense. Şöyle kenara koyalım bakalım. Buradan da bir tane alalım. Şöyle alalım şu tarafa doğru.
Neyse, karışıklığı düzelttim arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir toparladım. Yine düzgün bir şekilde kartlarımız duruyor tabii ki de. Evet, bakalım bakalım. İlk kartımız Rumi'den geldi. Bakalım bizlere ne söylemiş? Değneklerin ası demiş. Ben polo sopasıyım ve sen topsun. Bir takım arkadaşı olduğunuz birisi var. Bununla çok, bu kişiyle çok iyi anlaşıyorsunuz. Ve Kasım ayında e, bu aranızdaki enerji yine aynı şekilde olacak ve aynı şekilde devam edecek. Herhangi bir nedense bozulma yok diyesim var. Bir şeyden endişe mi ettiniz acaba? Birisiyle aranızın bozulmasından mı endişe ettiniz? Bakalım, geçmişle yüzleşmek kartımız geldi. Kehanet kartımızda gerçeklerden kaçmak geldi. Bakın, geçmişle yüzleşmek ve gerçeklerden kaçmak. Peki enerji kartımız Siris yani Demeter getirdi. Fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Güzel, çok güzel geldi. Fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü daha ön planda olarak görünüyor. Koyun metaforu, şu koyunun kazağına da bayılmıyor değilim tabii ki de. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. <laughs> Boğazlı bir kazak giydirmişler. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen demiş. Biraz bu ay bazı gerçeklerin farkına varamayacak olabilirsiniz. Hani daha yoğun olabilirsiniz. Böyle bir şeyleri araştırmak değil de böyle sanki kendinizle de ilgilenecek olabilirsiniz. Kazak giymiş, bakın Kasım ayında, sakın üşütmeyin. Bu da bir uyarı olabilir. Bu da işin esprisi tabii. Ve Tılsım Kraliçemiz geldi. Bakın kraliçenin güzelliğine bakın. Gerçekten çok tatlı. Güzel bir yüzü var. Güzel yapmışlar. Yanında da bir tane tavşancık koymuşlar şurada bakın. Çok tatlı bir tavşancık var. Cömert, pratik, zarif, materyalist, her şeyi daha da güzelleştirme yeteneği, aile ve yuva sevgisi, yolunuzda ilerlerken pratik olun. Sanat ve güzellik sevgisi, makul bir yaklaşım dedi. Çok güzel. Ve Osho'muz da oyun dedi. Bakalım bu oyunda neyi kastediyor bize? Kartlarda görebilecek miyiz?
Ölüm kartı ve keşif kartı ile birlikte geldik. Alt alta geldiler. Ölüm ve emir kartı. Peki affetmek. Hmm. Kale ve hata. Peki kırık kalp. Askıya alınmak. Gidiş ve dünya. Peki şimdi siz bu ay Akrep Burcu kadınları bu ay bir karar vereceksiniz. Ama öyle böyle bir karar değil. O kadar büyük bir karar ki bu bir değişim, bir devrim niteliğinde. Bir değişim, dönüşüm. Bir şeyleri geride bırakmak ve gerçekten gitmek. Özellikle de askıya aldığınız konuları, sizi üzen konuları ne varsa affedip arkanızda bırakmak ve ancak bu şekilde dünya kısmetlerinize kavuşmak dedi. Şimdi ee, şöyle olabilir. Şimdi geçmişte yüzleşmek, gerçeklerden kaçmak, işte ee, hata yapmak, kırık kalp, askıya almak, sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Bunların hepsinin farkına varıyorsunuz. Kendi içinizde, kendi karakteriniz olarak, kendi huyunuz olarak. E, hatalarınız neyse hepsini bir bir görüyorsunuz ve bunlardan kurtuluyorsunuz. Nasıl kurtuluyorsunuz? Bir kere kabulleniyorsunuz. Sağlam bir duruş sergiliyorsunuz. Kendinizi ve diğer insanları affediyorsunuz. Çünkü geçmişinizle yüzleşiyorsunuz ve gerçeklerden de artık kaçmıyorsunuz. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyorsunuz Kasım ayında. Bütün bu kırık kalpliliğiniz gidiyor. Ondan sonra bu e, akıl yürütemeyen veya da algılayamadığınız olaylara karşı böyle e, nasıl davranacağınızı bilemediğiniz zamanlar, böyle neden şikayet ediyorsanız hayatınızda aslında hepsi şöyle bir bitiyor, gidiyor. Sizin de vazgeçmeniz gereken bazı şeyler var. Bunlardan en önemlisi ne biliyor musunuz? Cömert ve her şeyi daha da güzelleştirme yeteneğiniz. Yani şuradaki Siris'le şu gelen Tılsım Kraliçesi'ndeki durum var ya, burada sizi söylüyor. Bunların hepsinden çıkıp gideceksiniz. Artık hiç kimsenin sorumluluğunu almayacaksınız. Hiç kimseyle e, uğraşmayacaksınız. Uğraşmak derken iyileştirmeye çabalamak, işte daha iyisini hak ettiğini söylemek veyahut da bunu ona göstermek veyahut da bunu ona sağlamak. O kişi her kimse, çünkü burada çok iyi anlaştığınız birisi var aslında. Yanı başınızda duruyor hatta, belki aynı evdesiniz veyahut da aynı iş yerindesiniz, aynı okulda olabilirsiniz. Sevgiliniz olur, eşiniz olur, ailenizden birisi olur, arkadaşınız olur.
Akrabanız olur. Birisi var burada hayatınızda ama e, böyle sizinle alakalı solda sıfır kalıyor sevgili arkadaşlar. Çok da e, yani size yakın bir insan değil şey olarak, e, enerjisel olarak, titreşimsel, frekans olarak size çok böyle yakın bir insan değil. Siz ondan daha üstün olarak görünüyorsunuz. Sanki sizin o yanınızda yardımcı gibi kalmış tabiri caizse. Burada bu ayın sonunda, ancak ayın yirmi biri itibariyle, ayın yirmi birinden sonra hatta belki üç gün içerisinde olabilir. Ee, bugüne bu şeylere dikkat edin. Kasım ayının sonuna doğru bayağı bir şeyleri halletmiş olacaksınız. Hayatınızdan çıkartmanız gereken ne varsa, kim varsa hepsini çıkartıyorsunuz. Belki bunları nasıl yapacağınızı şu anda bu videoyu dinlerken düşünemiyor olabilirsiniz. Ama zamanı geldiğinde bu iş gerçekleşecek. Siz de şaşırabilirsiniz buna. Ee, çünkü arınmanız gereken bir kırık kalplilik durumunuz var. Bir e, askıya alınmış işleriniz var. Bir e, keşfedemediğiniz durumlar var. Ya, yaptığınız hatalarınız olabilir veyahut da size yapılan hataları görecek olabilirsiniz. Bunlardan ayılıp, uyanıp mutlaka dinlenip, yenilenip ve kendi dünya kısmetlerinize doğru gitmeniz gerekiyor. Sizin kaderinizde böyle bir durum olduğu için de e, evren, sistem size bunu bir şekilde önünüze getirecek sevgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Güzel bir ay sizi bekliyor. Ben e, hiç böyle kötü bir ay görmedim zaten. Hani mümkün olduğu kadar. Bazen böyle su grubu burçlarda oluyor ama hani kötü gidecek diye biliyorum. Ama Akrep burcunda olmadı. Şimdi sırada bir de balık da var tabii. Balık, bu ona da bakacağız. Genelde balık erkeğinde sorun çıkıyor ama olursa şayet. Onun haricinde balık kadını da çok da şey olmuyor biliyorsunuz. Kadınların burç yorumlarında her nedense her zaman daha güzel şeyler <laughs> çıkıyor. Erkeklerde birazcık daha karışık. <laughs> Onların bir de tabii ki daha böyle hani hayat mücadeleleri olduğu için onların konuları da farklı bizden tabii. Onlardan da dolayı olabilir. Peki bak- bakalım o zaman sorularımıza geçelim. Bir ilişkisi olmayan Akrep burcu kadınları. Bir karmik döngünüz bitmiş. Bitirmişsiniz. Dersinizi vermişsiniz, almışsınız ne varsa. Tamam deyip artık bundan ayın onundan itibaren, Kasım ayının onundan itibaren güzel bir aşk ilişkisine hazırlıklı olun. Artık hak ettiğiniz güzellikte bir aşk ilişkisi geliyor. Bir ilişkisi olanlar, ilişkinizde her şey çok durağan, çok sıradan, çok böyle üstünü sarmaşıklar bağlamış. Yani partneriniz çok sıkıcı bir adam olabilir. Ee, aynı zamanda hani bir adım atarsa da ilişkiyi ciddiyete de taşıyacağını biliyorsunuz. Fakat bu sizin için yeterli mi bir bakacağız. Bu adam sizin için yeterli mi?
Azize olarak geldiniz. Bu adam sizin için yeterli değil sevgili arkadaşlar. Çünkü kupa prensi olarak geldi. Bir kral veyahut da bir şövalye de olsa kabulümüzdü. Ama bir prens olarak geldi. Siz, e, size az geliyor bu adam. O yüzden bunu bu Kasım ayında bir değerlendireceksiniz olarak hissediyorum. Bir işiniz varsa güzel. Burada sanki bir terfi alacaksınız gibi geldi bana. Yani iş yerinizde eğer ki kendi işinizi yapıyorsanız çok güzel bir konuma geleceksiniz. Gerçekten de hakkını vereceksiniz bulunduğunuz ortamın. Eğer ki birinin yanında çalışıyorsanız, bir işvereniniz varsa işvereniniz tarafından takdir göreceğiniz, size destek olacağı, sizi koruyup kollayacağı bir Kasım ayı var. Peki evli olanlar için evliliğiniz Kasım ayında Akrep Burcu kadınların nasıl olacak? Çok güzel, son derece paralı, pullu, mallı, mülklü bir ay sizi bekliyor. Bir miras meselesi de olabilir dedi. Ee, pekala, aklınız bir platonikteyse, yani platonik olduğunuz, uzaktan uzağa sevdiğiniz birisi varsa. Bakalım <laughs> sevgili arkadaşlar. <laughs> Kamera düştü. Buna ne diyeceksiniz? Hiçbir şey yapmadık, gördünüz. Peki, böyle bu şekilde devam edeceğim. Hiçbir şey demiyorum. Bu şekilde devam edelim sevgili arkadaşlar. Ee, bir platoniğiniz varsa demiştim. Ee, bakalım ondan size bir adım gelecek mi? Şu anda arkadaş çevresiyle sizi konuşuyor olabilir. Biraz böyle çenesi düşük birisine benziyor. Bakalım. Evet, Aslan Burcu ihtimali var. Yükseleni Ay Burcu Aslan olabilir. Güneş Burcu da Aslan olabilir. Ve o sizinle şimdi şöyle bir şey. Ee, bu platonik olduğunuz kişi sizin arkadaş grubunuzdan da olabilir aslında. Bir kısmınız için. Çok kuvvetli bir ihtimal sizin evlilik kısmetiniz de bu kişi olabilir. Buna dikkat edin. Eğer ki arkadaş çevrenizden değilse, aranızda herhangi bir laf getirip götürebilecek, hani size haber verip verip verebilecek, konuşamadım, haber verebilecek birileri yoksa e, muhakkak muhakkak sizin hakkınızda konuşuyor birileriyle. Kendi iş yerinde veyahut da evinde veyahut da e, okulunda bir yerde konuşuyor. En az üç kişiler, bunu söyleyebilirim. Ve sizinle eğer ki bir ilişkisi olursa güce geleceğini de çok iyi biliyor. Bence sizi beğenmiş ve Kasım ayında size bir adımı olur mu diye baktığımızda bakın yine e, mutlu aile tablosunu verdi, kupa onlusunu verdi. Bu kişi sizin evlilik kısmetiniz olabilir. Bu kişiye çok dikkat edin. İyice tartın, ölçün, biçin. Bakalım bunda bir durum var sevgili arkadaşlar.
Peki aklınız ex partnerinizdeyse yakın zamanda veyahut da uzak bir zaman diliminde kendisinden ayrıldıysanız ama aklınız gönlünüz hala onda kaldıysa ve barışmak istiyorsanız kendisinden size bir adım gelecek mi bakalım? Oo, bir dakika. Burada bir şey söylüyor. Güneş burcunuz, ay burcunuz veyahut da yükselen burcunuz Koç, Aslan, Yay mı? Değilse aranıza bir kadının girdiğini söylüyor. Ama eğer ki bu burçlardan varsa <clears throat> bu sizsiniz. Sizinle ilgili bir karar alacak. Ama hareketsiz duracak. Çünkü kovaladığı bazı iş meseleleri var olarak görünüyor. Peki siz bu kişiyi gerçekten istiyor musunuz? Evet, çok istiyorsunuz. Bu kişi sizin en çok çekildiğiniz kişi olmuş şimdiye kadar hayatınızda. En çok böyle hani çok içinize sinmiş diyebilirim. Peki o kişi, yani ex partneriniz sizin için ne düşünüyor? O da sizi elinde bakın sıkı sıkıya tutuyor, görüyor musunuz? Birazcık daha yakınlaştırayım şöyle. Peki adım atacak mı Kasım ayında size? Bir engeliniz var diyor. Sosyal medya engeli olabilir. Kalkacak mı bu engel? Bazı belirsizlikler var dedi. Bir tane daha alalım. Bir sadaka vermeniz gerekiyor. Aşkınızla alakalı, ex partnerinizle alakalı. Bir sadaka verin, şu engel kalksın. Bu neymiş? Spiritüel bir engel mi yoksa fiziksel bir engel mi? Hayır. Bu kişi kendini geri çekmiş zaten. Şimdi kendisini geri çekmesi bunu bir engel teşkil ediyor. Yani nasıl geri geleceğini bilmiyor bence. Peki geri gelmeyi başaracak mı Kasım ayında? Hayır, yapamayacak bunu. Çünkü eli kolu bağlı görünüyor. Siz mi adım atacaksınız? Mm-mm. Bir bakalım. İlahi adalet tecelli edecek dedi. Onlu vakitte dedi. Çünkü dedi senin arkandan iş çevirmiş bu adam dedi. Peki siz hiçbir şey yapmıyorsunuz kesinlikle. Haklı olan taraf sizsiniz. Ex-partner konumuna niye düştüğünüzü bilmiyorum ama arkanızdan bir fırıldaklar çevirmiş. Peki Kasım ayının sonuna doğru bir şeyler olur mu? Hmm. Çok egolu yalnız. Çok egolu. Nasıl geleceğini de bilmiyor. Ee, adım atarsa da ne olacak onu da bilmiyor. İkilemde. Kıracak mı bu inadını, egosunu? Ah, kıramıyor. <laughs> Onu sizi çok üzdüğünü, yaraladığını düşünüyor. Yani öyle bir noktadaysınız ki nasıl döneceğini bilmiyor bu adam. Yani nasıl manevra yapsın? İşte Koç burcu edasıyla egosu çok var. Ne olur bu iş? Yeni başlangıca gider. Sizinle bir adım atmak isteyecek mi? Sizi kazanmaya çalışacak mı? Bir bakalım ne dedi, yanına kart verelim.
Şimdi bu adam e, birden fazla konuyla alakalı sizinle çözüme gitmek istiyor. Bir çözüm arayışı içerisinde. Bulabilecek mi bu çözümünü? Muhakeme ediyor diyor. Çok zihin çalıştırıyor bu arada. Tedirgin de. İki arada bir derede kalmış. Aman ne e, böyle e, şey biliyor musunuz? Yani bir şey düşünüyor. Aman ya Rabbim, uzun sürüyor bu düşünce. Ne karara varacak en sonunda sizinle alakalı? Aman nihayet aşıkları getirdi. Bir tane daha alalım. Denge çok güzel geldi. Bir tane daha alıyorum ve geliyor. Bakın en sonunda geliyor size. Tamam, hiç sıkmayın kendinizi. Bu adam gelecek. Ama güzel gelecek, sağlam gelecek. Kupa şövalyesi olarak geldi. Bu kadar ketum, kendisini gösteremeyen adam en sonunda geliyor. Sevgili arkadaşlar, sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Ex partnerlerle en sonunda birazcık uğraştık. Kameramız düştü. Olsun. Ee, görev yerini terk etmedik sevgili <laughs> arkadaşlar. Ee, hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Aralık ayı yorumunuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.